Şöyle bir fit check yapalım. Yine Dilvin'le buluşmaya gidiyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki senedir görüşmüyoruz sanırım. Ama o bir kere e, Ankara'ya gelmişti. E, bundan yedi sekiz ay önce sanıyorum ki. Şimdi iadeyi ziyaret yapacağız. Hadi gidelim. Gördüğüm ilk taksiye atlayacağım. Şuna, şuna binebilirim mesela. Yine Palladium A V M'de buluşacağız. Ben geldim ama o artık bir iş kadını olduğu için e, onun e, ara saatini beklememiz gerekiyor. Hatta Rossmann'ın yanında olduğunu söyledi, çalıştığı yerin. Ee, birazcık mağaza baksak olur aslında daha, çünkü buluşmamıza e, bir yirmi beş dakika falan var. E, Palladium A V M'de birazcık Ankara Metro Mall havası veriyor sanki. Bugün saçlarımı da birazcık katlı kestirmek istiyorum. Boyuna hiç dokunmadan sadece birazcık artık böyle bir volüm, birazcık bir kat, bir şeyler istiyorum. Burada bulursam bir tane kuaför hemen gidecek saçlarım. Acayip niş gözüküyor. Tasarımına bayıldım. Kesinlikle Ankara'da böyle bir mağaza lazım.
<laughs> Artık bir arkadaşım evlenebilir mi ya? Düğüncülük istiyorum. Mağaza içerisinde çok fazla indirim var ama böyle şeyleri online'dan almak bence daha güzel oluyor. Çünkü mağazada çok dağınık ve çok karışık bir halde bulunuyor bunlar. O yüzden online'dan alın. Arkadaşlar Dilvin'in mağazası o kadar güzel ki. Çok güzel dekorlar var burada. Ee, üstelik tişörtlerini falan çok beğendim gerçekten. Çok fazla çeşit bulabilirsiniz. Bu biberli tişörtü ben her yerde arıyordum. Bulduğuma gerçekten çok sevindim. Bundan mutlaka bir tane alacağım. Dilvin bana bu şekilde bir şort ve e, harika bir etek buldu. Bence güzel kombinledik, tatlı kombinledik. Burada bir Kayseri mutfağı bulduğumuz için arkadaşlar iki porsiyon mantı ve bir porsiyon yağlama söyledik. Çünkü Dilvin uzun zamandır yağlama yemek istiyordu zaten. Ben de bir Kayseri olarak deneyeceğim bakalım. Şimdi yağlama nasıl yenir öğreteceğim sana. Bak bunun bu ince katına burasını geçiriyorsun çatalın. Sonra böyle doluyorsun abla. <laughs> Ve oha, altında hiç kıyma yok neredeyse. <laughs> Ve bu şekilde yemen gerekiyor ama çok ince yapmışlar.
Buraya taktım.
O yüzden şöyle alabilirsin.
Ters mi taktım?
Evet, bunu böyle bir anda <laughs> bir anda böyle.
Bana iki tane geldi.
Tam iki tane. Çünkü yeterince kalın değilmiş yani. Biz daha kalın yapıyoruz Kayseri'de bunu. Tadayım bakayım. Yani güzel. Ama dediğim gibi çok ince şeyi hamuru.
The next day.
Günaydın arkadaşlar. Bugün kombinimiz bu şekilde ve ben Caddebostan plajına gidiyorum. Uber çağırdım. Birazdan burada olacak. Plaja geldik arkadaşlar. Şu şekilde gözüküyor. Bir de emniyet şeridi var. Şuradan aşağı inip plaja gidebiliriz. Böyle kalabalık mı oluyor İstanbul plajları bilmiyorum. Biraz kalabalık ama ben de zaten yüzme bilmiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar e, kıyıdaki kumlar o kadar sıcak ki size anlatamam. Çok sıcak. Arkadaşlar kademe kademe bu suya gireceğiz. Şuraya kadar battım, yeter bu arada. Zaten e, mayo falan bir şey getirmedim. Bir de tek başıma <gasps> korkuyorum daha fazlasından. Bir de elimi batırayım. <laughs> Deniz kumu belki egzamama iyi gelir. Arkadaşlar şu suyun buradaki berraklığına bakar mısınız? Yosunlar gözüküyor. Acayip güzel bir yere geldim. Burada suya girilmiyor. O yüzden e, deniz son derece temiz, pasparlak. Ya çok güzel bir şey bu deniz ya arkadaşlar.
Burada uzanacağım biraz dostlarım. Çok yanmamaya özen göstereceğim ama beş dakikalık bir zamanlayıcı kuracağım. Ay. <laughs> Aslında hayat o kadar güzel ki. Yaşadığımız dünya. Yani çoğu zaman bunun farkına varamıyoruz ama bence çok güzel bir dünyada yaşıyoruz. Arkadaşlar şu an Bağdat Caddesi'ndeyiz. Valla burada ne yapılır çok bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Şimdi e, Strada diye bir yer varmış arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. Şu çiçeklerden varsa burası kesin İstanbul'dur. Bir de bir şey söyleyeceğim. Burada herkesin toy poodle'ı var. Başka bir köpek gezdireni ben daha görmedim. Strada'ya geldik şu anda arkadaşlar. Bakalım. Yani aklımda güzel bir kokteyl içmek var ama bakalım yani bir şeyler yiyebiliriz belki ya da içebiliriz. Ama güzel bir yere benziyor. Aslında alkollü bir kokteyl söyleyecektim ama sonra vazgeçtim. O yüzden daha başka bir şey söylemeye karar verdim. Strada'da e, bu şekilde bir yer arkadaşlar. Yani genel olarak mekanın ambiyansı güzel, beğendim. Şimdi bir tadına bakalım. Aşırı güzel, çok beğendim. <laughs> Gerçekten hiç böyle beklemiyordum. Daha önce içtiğim hiçbir şeye benzemiyor. Güzel bir tadı var. Şimdi tekrardan Uber çağırdım. Eve gidiyoruz.
The next day.
Bir tane patlıcan doldu. Hı.
Bugünkü outfitimiz de bu şekilde.